Tegâbun suresinin on yedinci ayeti kerimesi. Eğer Allah'a rızası uğruna ödünç verirseniz Allah onu sizin için kat kat arttırır ve sizi bağışlar. Allah çok mükafat verendir. Ceza vermekte acele etmeyendir. Ey Allah'ın kulları! Allah'ın rızası uğruna mallarınızdan tasaddukta bulunur. Allah'a ihtiyaç arz ettiği kullarına bağışta bulunursanız, Allah'ın dini için harcar, dini İslam'ın uğruna fedakarlıkta bulunursanız, Allah'a güzel bir ödünç vermiş olursunuz. Bütün insanlar Allah'ın kullarıdır. Allah dilediği insana dilediği kadar verir. İsterse hiçbir kulunu hiçbir kuluna ihtiyaç arz ettirmez. Allah'ın hazineleri boldur. O hazinesinden bütün kullarına verir. Lakin Allah bizleri mülk aleminde birbirlerimizle deneyip yapmış olduğumuz hayır ve hasenelerle hesaba çekecektir. İşte Allah hayır hasene kapılarının açıklığını insanlara göstererek Allah'a ödünç vermeleriyle nasıl Allah'ın rahmetine nail olacaklarını ve Allah'ın vermiş oldukları ödünçlerle ahiret aleminde böyle kullarına yüksek mertebeler vereceğini bildirerek, ey insanlar, kendi hayrınıza Allah'ın rızasını gözeterek verirseniz Allah sizin hayır ve hasenelerinizi kat be kat arttıracaktır buyurmaktadır. Allah Teala kullarına merhamet sahibi olduğundan onların günahlarını bağışlayarak onları mükafatlandıracaktır. Allah Teala kullarına ceza vermekte acele etmez. Çünkü bütün insanlar aklen eksik yaratılmışlardır. İnsanlar bir ömür boyu birçok hatalar işlerler. İşlemiş oldukları hatalardan dolayı eğer Allah-u Teala insanları hemen cezalandırmış olsaydı, olsaydı yeryüzünde gezen bir tek canlı bile bulunmazdı. Öyleyse ey insanlar, Allah-u Teala'nın rahmetine, rahmetinden, affı mağfiretinden, mağfiretinden istifade ederek yaptığımız hatalardan dolayı Allahu Teala'ya rücu eder, Allahu Teala'dan affı mağfiret dilerseniz muhakkak ki Allahu Teala'yı bolca bağışlayıcı olarak bulacağız. Çünkü Allah engin merhamet sahibidir.